Hiç umut yok mu?
Yiğit nerede?
Odada uyuyor.
Rüstem denen o şerefsiz ortadan kaybolmuş. Onu bulmadan abimi çıkarmak imkansız.
Biliyorum. Esma abla aradı. Mustafa abiyi tutuklayıp cezaevine götürmüşler.
Haberim var. Bu işi çabuk çözerim sandım. Hallederim sandım ama... her şey abimin aleyhine.
Bu Rüstem bulmak çok zaman alır mı?
Bilmiyorum. O şerefsizi bulup Necip'i Vedat'ın öldürdüğünü itiraf ettirmem lazım. Ama herif buhar olup uçtu sanki. On güne de bulabilirim, on aya da bulabilirim. Bulabilir miyim onu da bilmiyorum ya.
Ya çok uzun sürerse?
O herifin peşini bırakamam. Ama o arada sen yakalanırsan...
Tahir deme.
Nefes. Abim içerideyken sizinle gelemem. Ama sizi de burada benimle tutamam.
Peki ben hapse girmeye razı olsam? Koruyucu aile sistemi varmış. Devlet çocuğu sosyal hizmetlere verirmiş ama belki sen alabilirsin.
Yiğit sen özgür ol diye Vedat'ın velayeti almasına bile razı oldu. Senin hapiste olmana dayanamaz.
Ama sensiz olmaya da dayanamaz ki.
Sen yanında olacaksın ama. Benimleyken sensiz olması mı daha iyi, seninleyken bensiz olması mı?
İkisi de berbat.
Biliyorum, berbat. Ama böylesi daha güvenli. Vedat peşime birilerini salarsa ben Yiğit'i nasıl koruyacağım?
Deme öyle, ne olur deme Tahir, deme. Senin canın tehlikede olursa ben yaşayamam.
Ben kendimi korurum. Siz güvende olun yeter.
O zaman ayrılıyoruz yani, öyle mi? Yarın biz ikimiz Yiğit'le Rusya'ya gidiyoruz. Ama sen gelmiyorsun. Her şey bitecek yani.
Öyle bitecek filan deme. Hiçbir şey bitmeyecek.
Ben bize inanmıştım. Ben bir an imkansız olmadığımıza inanmıştım.
Nefesim. Nefesim. Etme, etme.
Hayata yeniden başlayabileceğimizi sanmıştım.
Nefes. Etme, gözyaşlarını içime yakaya yapma.
Ayrı ayrı yanmayalım, gel beraber yanalım dedim bana.
Nefes.
Yan yana yanamıyoruz. Yana yana mı ayrılacağız?
Yarim, karım, nefesim. Bize ayrılık yok. Bize ayrılık yok.
Tahir abi. Bizi yine mi bırakacaksın? Ben bu sefer eve bakmam.
Gel buraya.